Evet arkadaşlar, bu videoda Photoshop katman mantığını öncelikle anlayacağız. Sonra katmanın tüm ayarlarına, detaylarına ilerleyen videolarda girmiş olacağız. Ama katman mantığını öğrenmek önemli. Çünkü Photoshop'un çoğu işlemini biz şu görmüş olduğunuz alanda, yani katman alanında yapacağız. Peki şimdi neler yapacağız? Şöyle, katman mantığı nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim. Geldiğimde şu şekilde yapıştırdığımda 1920'ye 1080 bir görselim var benim. Şu an onu buraya koyduğumda bakın arka plan şu an artık aslında işlevsiz konumda. Tabii ki bunun kilidini açacağım ondan sonra ama mantığı aktarmak adına da şu an için arka planı ellemiyorum. Şimdi arka planın önüne düştü değil mi? Şunu katman mantığını şu şekilde düşünün. Hani bir üst üste koyduğunuz objelerde en üstte en son koyduğunuz obje gözünüze çarpar değil mi? Aynı boyutta ya da farklı boyutlarda da olsa en üstte en son hangisini koyuyorsanız ilk olarak gözünüze çarpacak olan odur. O şekilde düşünebilirsiniz. Hani en basit şekliyle aktaracak olursam. Şimdi geldiğimde buraya Photoshop logosunu da alacağım. Bakın. Geldi üste. Eğer ki ben şimdi bakın burada duruyor. Eğer ki ben bunu buraya alırsam şu an gözükmüyor. Neden? Çünkü arka planımın şu an arkasına düşmüş oldu. Daha da arkaya alabilirim. Şu an en altta mesela. Yani şu an ilk proje oluştururken arka plan üzerinden ilerleyebiliriz. Şu an arka planda benim yapacağım bir şey yok. O yüzden kaldırdım. Bakın tekrar öne aldığımda, yani bir yukarı aldığımda en üstte görebiliyorum. Yine gelelim mesela diğer objemizi de alalım buradan. Diğer görselimizi de geldi. Bakın bu da onun üstüne düştü. Ya da şu şekilde yapabilirsin. Genel anlamda katmanın çalışma mantığı bu şekilde. Detaylı ayarlarına da gireceğim. Ama bu mantığı kavrayabilmek tasarımın en azından tasarımı yaparken bize rahatlık kazandıracak noktalardan biri olacak. Katman çalışma mantığı genel anlamıyla bu. Bir de burada şundan bahsedebilirim. Mesela bu logo üzerinde oynama yapacağım. Sadece onun üzerinde yapacağım ya da sadece bu görsel üzerinde ya da sadece bu görsel üzerinde oynama yapacaksam ne yapıyorum?
Şurada görmüş olduğunuz gözleri kilitlediğinizde bakın şu an sadece hani karışıklık yaratmaması adına burada mesela bir yazı eklenecekse ya da başka bir şey eklenecekse şu an o yazıyı rahatlıkla buraya ekleyebilirim. Sonrasında diğer objelerimi şekillendirebilirim. Bunların uygulamalı halini daha katman menüsünü detaylı gördüğümüzde göreceğiz. Katman çalışma mantığı genel anlamıyla bu şekilde diyebilirim. Şu an bakın hiçbirini görmüyorum. Açtım. Dediğim gibi mesela üste geldi şu an. En üste aldığımda şu an ikisinin de üstüne gelmiş oldu.